Konuyu şuraya bağlamaya çalışıyorum efendim. İşte bir toplumda, sorunuzda vardı, entegrasyon problemlerine çözümde komşuluk dinamiği alternatifi olmayan bir çözümle, bunun altını çizmek istiyorum. Bu bize içinde yaşanılan toplumun fertleriyle tanışma, efendim kendini tanıtma adına önemli bir fırsat sunduğu kadar e, aynı zamanda bizler hakkında, yani muhacirler hakkında da duyulacak endişe ve düşmanlıkların giderilmesi için de çok büyük bir fırsat, büyük bir imkandır. Öyle değil mi? Dolayısıyla komşuluk ilişkileri e, göç edenin gönlünde imana, sevgiye ve e, dostluğa dönüştüğü ölçüde meyvesini de vermeye başlayacaktır. Bunun da örnekleri var günümüzde. Çeşit çeşit mesela iyilikler, ikramlar ve ziyaretlerle efendim kurulacak diyaloglar sayesinde tanındığı ölçüde yeni komşuları tarafından sevilmeye ve kabul görmeye başlayacaktır ister istemez. Ve bu yönüyle komşuluk ilişkileri esasında hicret yurdunda öncelikli bir vazife olarak alınmalı ve planlamalıdır diye düşünüyorum. Benim düşüncem böyle. Ya bununla her muhacirin yeni vatanında kendini yabancı e, çevresindekileri ise öteki olarak görmekten kurtulup herkesi yakın ve uzak komşuları olarak kucaklayabilmesi, temin edilmesi gerekiyor. Bunun için bazen mesela bir selam, bazen bir tebessüm, bazen efendim ihtiyacı olan bir yardım, yani komşunuza, bir hasta ziyareti, mesela bazen bir taziyede bulunma, bazen bir ikram, evde diyelim aşure pişirmişsiniz mesela, onu ikram etme veya ne bileyim işte geçtiğimiz günlerde oldu, yani yılbaşı onlara bir hediye takdim etme veya onların diyelim bir cenazesi oldu, evlerine gitme, ziyarete gitme. E, çocuklarımız var, çocuklar ev, e, kendi arkadaşının evine gidecektir. Bu şekilde vesileyle evlerine gitme, onları kendi evimize çağırma. Yani uzatabiliriz listeye. Sorunun cevabını çok uzatmak istemiyorum. Toparlayacak olursak bu şekildeki efendim ikramlarla, izzet ikramlarla beraber komşuluk bağları mutlaka korunmalı ve güçlendirilmeli ve zamanla daha da ileriye götürülmelidir. Bu mevzuda adeta vesileler aranmalı. Özel ve milli günler, bayramlar, e, az önce ifade ettim vesaire değerlendirilmeli ve iyilikte, ihsanda yarışılmalıdır.